Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yani hayvan turu, yani ev turu yapacağız. İçerisini göstermeyeceğim de göstereceğim işte hayvanlarımı falan. Şimdi arkadaşlar ama hayvanlarımı falan gösterebilir miyim? Belki öbür videolarda falan gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar size ben aşağısını göstereceğim. Aşağısı. Aşağısı böyle arkadaşlar. Samanlar var. Orada bir tane köpek var. Adı da Lady arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bu kadar. Sonra arkadaşlar size başka ne gösterebilirim? Arkadaşlar çok hava soğuk yani. Soğuk değil de zaten kış da var. İki kere falan kar yağdı arkadaşlar. Yani Salgan'da. Bir Salgan'da. Arkadaşlar duydunuz mu? Bizim bir tane eşeğimiz var arkadaşlar. Yani sözüm yani. Burada kış işte kar yağdı yani dediğim işte arkadaşlar. Kar yağdı. Kar topu oynadım arkadaşlar. Ama eridi. Çok üzüldüm. Şimdi ben size bir tane eşek göstereceğim. Öyle bir yakından ki çok tatlı. Ay arkadaşlar seviyorum. Gel bakalım buraya. Gel. Gel eşek. Bakar mısın bana? <laughs> Eşek. Ne söylemek istersin? <laughs> Arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bizim bir de koyunlarımız var. Ama onları göstermeyeceğim herhalde arkadaşlar diye biliyorum. Sonra bunlar var. Eski ev var böyle bir tane. Orada tavuklar var. Ama bizim değil arkadaşlar yani tavuklar. Yani şöyle. Burada bir tane fırın var arkadaşlar. Bizim değil. Ha, ay, ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar eşya gördünüz beni kovaladı. <laughs> Evet arkadaşlar size göstereceğim bu kadar. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben her gün hep kısa video falan çekiyorum. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar ben buradan uzaklaşayım da öyle size şeyimi yapayım. Hemen koşayım.
Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Yani videomu yani abone olun. Size bir tane like atın lütfen. Sizden onu istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olun ha. Unutmayın. Bay bay.